Evet arkadaşlar, merhabalar. Mustafa Topal'dan aldığım direksiyon tuşları kontrol modülü çok sağlıklı çalışıyor. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bakın, ses kısmayı ben mod tuşuna tanımlattım. Gayet sağlıklı çalışıyor. Şarkı değiştirmeyi bakın. Gayet sağlıklı çalışıyor. Ses açma. Benim teybimden kaynaklı ses açma biraz geç algılıyor. Bakın, şarkıyı sarıyorum tekrardan ileri. Bakın, geri sarıyorum. Tekrar geri sarıyorum. Mustafa Topal arkadaşımızın ellerine sağlık. İyi günler dilerim.